Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen Fethullahçı Terör Örgütü Paralel Devlet Yapılanması soruşturması kapsamında FETÖ'nün Muğla'daki ByLock ekibi olduğu ileri sürülen sekiz kişi adliyeye sevk edildi. Muğla Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin soruşturması kapsamında on beş öğretmen gözaltına alınmıştı. Öğretmenlerden yedisi çıkarıldıkları mahkemece serbest bırakılırken bugün de dördü kadın sekiz kişi adliyeye sevk edildi. Savcılığa sevk edilen sekiz kişinin Fethullahçı Terör Örgütü üst düzey imam ve ağabeylerinin dijital ortamda haberleştikleri ByLock sisteminde mesajlaştıkları ileri sürüldü. Dün adliyeye sevk edilen ve aralarında FETÖ'nün firari Hava Kuvvetleri imamı olduğu ileri sürülen Adil Öksüz'ün amcasının oğlu İ Ö'nün de bulunduğu O Ç, H C, B T, C K, S C ve S Ö isimli yedi kişi denetimli serbestlik hükümleri uygulanmak üzere serbest bırakıldı.